Evet, yeni bir videoyla yine karşınızdayız arkadaşlar. Bu dersimizde de Türkiye'nin ovalarından bahsedeceğim size. Değerli arkadaşlar, şimdi ovalar aslında burada gördüğünüz gibi 7 başlıktan var. ösym bunlardan 3 tanesini soruyor. Sürekli karşımıza çıkan 3 tane. Hangi üçlü bu? Birisi karstik, birisi delta, birisi de tektonik. Bunlar sadece tabloda kalsın. Volkanikler, dağ eteği, taban seviyesi, dağ içi. <clears throat> Tabloda bir kere okuyun. Ha, bunlarmış deyin geçin. Ama ÖSYM'nin takıntı yaptığı 3 tane o var. Birincisi karstik, ikincisi delta, üçüncüsü tektonik. Ben de bu sırada göstereceğim. Karstikleri, deltayı, tektoniği gösterip ovalar kısmını tamamlayacağım. Değerli arkadaşlar, karstikler diğer ismiyle, bak ben bir şeyin diğer adını veriyorsam yazın kesinlikle. Diğer ismiyle polye ovasıdır. Tamam, polye. Delta, akarsuyun getirip biriktirdiği malzemeleriyle oluşan ovalardır. Tektonik ise deprem sonucu çökerek düzleşen ovalardır. Şimdi biz ilk başta karstik ovalardan başlayacağız. Değerli arkadaşlar, karstik dediğimiz malzeme kalker, jips gibi malzemelerin olduğu yerlerde arazi erir. <clears throat> Eriyerek düzleşir. Oluşan bu arazilere biz de düz araziler ova deriz. Çünkü bunların yüzeyine de alüvyal dolgular biner. Türkiye'de <clears throat> karstik arazilerin en yaygın olarak görüldüğü bölge Akdeniz bölgesidir. Zaten hepiniz bunu biliyorsunuz. Karstik ovanın diğer adı neydi? Polye ovasıydı. Polye ovalar daha çok Akdeniz bölgesinde görülmektedir. Ben bunları Takkem, GS, Galatasaray diye kodluyorum. Yok mu daha? Var da çok fazla takılmıyor. Genelde bunları soruyor. Sayalım o zaman. Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı, Muğla. Bakın bunlar burada da yazıyor zaten. Gembos, siz de ekleyin bunları. Suğla, tamam mı? Takkem GS, Takkem Galatasaray. Galatasaray şapkası takmış bir futbolcu düşünün. Takkem GS, Galatasaray. Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı, Muğla, Gembos, Suğla. Herkes bu kodlamadan yola çıkarak bunları ezberlemesi gerekiyor. Şimdi size bir soru soracağım. Şu işaretlediğim yer neresiydi? Hadi söyleyin bana. Şu noktaya koyduğum yer neresi? Antalya değil mi? Antalya Körfezi. Peki şu yuvarlağı aldığım hangi plato? Duyuyorum. Bir önceki videolardan hatırlıyor olman gerekiyor. Ne burası?
Taşeli. Harika. Hatırlamayan git önceki videoyu izle. Bak beni çıldırtma, git onları öğren. Şuradaki platonun adı neydi? Şuradaki. Evet, teke. Çok güzel. Teke Taşeli. Tek taş. Hatırladık mı? Bir şey söyleyeceğim ya. Şu karstik ovalara bir bakar mısınız? Karstik ovalar Antalya'nın batı kısmında yaygın. Hayda. Taşeli'de yok. Burası karstik değil mi? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Burası Teke'den daha karstiktir. Yani burada daha fazla kalkerli arazi var. Ama gördüğünüz üzere Taşeli tarafında bir tane bile karstik ova polye oluşmamış. Hep Antalya'nın batı kısmında, Batı Toroslar kısmında polye ovaları olarak oluşmuşlar. Peki neden doğuda yok? Ya da neden batıda var? Bence çok güzel bir soru. Kesinlikle karşınıza çıkacak. Arkadaşlar şunu unutmayın. Karstik ova oluşumunda tektonizma etkisi de vardır. Tektonizma etkisi demiyorum. Tektonizma etkisi de vardır. Tam bu karstik arazi oluşuyor. Kabul. Ama bir de ne lazımmış? Tektonizma. Hocam tektonizma ne? Tektonizma dediğim şey deprem. Deprem riskinin de yüksek olması lazım. Bu kadar geniş bir de arazinin sadece eriyerek düzleşmesi mümkün değil. Aynı zamanda deprem sonucu çökerek de düzleşmesi gerekiyor. Coğrafyada biz buna ne diyoruz biliyor musunuz? Çok detay ama vereceğim. Coğrafyada biz buna tekno karstik şekiller adını veriyoruz. Teknokarstik şekiller tektonizma ve karstlaşmanın birlikte etkili olduğu şekillerdir. İşte bunlardan bir tanesi de arkadaşlar polye ovalarıdır. O zaman bana sordu. Neden batıda derse? Çünkü batıda tektonizma etkisi var. Neden doğuda yok? Yani Taşeli tarafında yok derse? Çünkü doğu tarafında yani Taşeli tarafında tektonizma etkisi yok. Burada deprem riski az. Deprem riski az olduğu için Taşeli tarafında oluşmamıştır. Hatta bugün şu Mersin'e bir tane nükleer santral kuruyorlar ya, Akkuyu Santrali. Burayı tercih etmesinin nedeni neydi? Deprem riskinin de az olmasından kaynaklanmakta idi değerli arkadaşlar. Evet. Burada bu kısma dikkat ediyoruz. Takkem GS kodlamasını herkes öğreniyor. Niye batı tarafta derse tektonizma etkisi var. O yüzden batı tarafta diyoruz. Peki hocam sizce bu karstik ovalarda tarım yapılır mı? Tarım var mıdır yok mudur sizce? Yok diyenleri duyar gibiyim. Buraya da yazıyorum. Bu ovalarda tarım var. İsteyen yazsın, Kestel yazsın, Tefenni yazsın, Acıpayam yazsın, Korkuteli yazsın. Bak tarlaları görüyor musunuz mu, görmüyor musunuz mu? Ama hocam karstik. Tamam, üzeri alüvyal dolguyla doldu.
Ya verim kısmını sabaha kadar tartışırım karstik arazinin ama üzeri alüvyal dolgu olduğu için adı üstünde ya bu ova, ova. Ovada ne yapılır eğer iklim elverişliyse? Tarım yapılır. Çünkü ovalar üzeri alüvyal dolgudur. O yüzden basta basta söylüyorum ki arkadaşlar, karstik ovalarda tarım yapılır. Tarım yapılır. Bir daha söylüyorum, tarım yapılır. Tarım olmazsa olmaz buralarda. Tamam adam bundan temel geçim kaynağı zaten tarımdır. Diyor tefennür ne yapacak adam? Turizm de yok. Mecbur tarım yapıyorlar. Tamam. Şimdi sıra geldik delta ovalarına. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin önemli delta ovaları. Şimdi delta ne demek? Akarsu malzemeleri koparıyor. Yani alüvyonları koparıyor. Sonra götürüp bunları denizin içine dolduruyor. Bak denizin içerisinde böyle üçgen şekilli görünümler oluşuyor. Gördünüz mü üçgenleri? Biz bu üçgenlere delta diyoruz. Delta oluşmasındaki en önemli faktör arkadaşlar alüvyondur. Eğer alüvyon olmazsa delta olmaz. Bir yerde delta oluşmasını istiyorsanız kesinlikle alüvyonun gelmesi gerekiyor. Şimdi bu dört tane maddeyi bir köşeye yazacağım. Ondan sonra siz bunu yan tarafa yazmanızı istiyorum. Tamam. Ondan sonra delta'yı anlatacağım. Bir yerde delta oluşmasını istiyorsanız bol alüvyon lazım. En büyük şartımdı. Alüvyon olmadan asla delta olmazdı. Bol alüvyon getirecek. 2. Kıyı sığ olacak. Derin olursa nasıl malzemeyi biriktirsin? Sığ bir deniz lazım. Ya da biz ona ne diyorduk? Kıta sahanlığı geniş mi dar mı? Kıta sahanlığı geniş. Bunu anlatmıştım. Dar diyenler sinirlendirmeyin beni. Kıta sahanlığı genişse deniz sığdır. Sığ denize birikim olur. Derin denize nasıl birikim olacak? Denizin içi dolmaz ki o zaman. 3. Kıyıda akıntı olmamalı. Eğer kıyıda akıntı olursa, şurada akıntı olduğunu düşünsene. Malzemeleri alır alır götürür. Bu da delta oluşumunu engeller. Siz eğer bir yerde delta oluşmasını istiyorsanız kıyıda akıntının çok fazla olmaması gerekiyor. Dördüncü ve son maddem. <clears throat> Dördüncü ve son maddem. Kıyıda gel git az olmalı ya da olmamalı. Hocam Türkiye'de gel git evet olmaz, doğru, bizde gel git olmaz çünkü biz okyanus kenarında değiliz. Bizde gel git genliği zaten çok düşüktür. Bu kabul ama yine de bunu yazmak zorundayım. Arkadaşlar bir yerde delta oluşması istiyorsanız bu dört maddeyi sağlaması lazım. Bu dört maddeden birisi ya da birkaçı eksikse ya delta oluşmaz ya da delta minnacık kalır. Siz delta oluşmasını istiyorsanız bu dört madde. Bak soruyu şöyle soracak. Diyecek ki şurada demiş, diyecek delta oluşmadı. Niye?
Başka bir şey işaretleyeni vururum. Bu 4 maddeden birisi ya da birkaç eksik. Ya akarsu alüvyon taşımıyor, ya kıyı sığ değil, ya akıntı var. Ha gel git atladım. Bu 3 maddeden birisi var kesinlikle. Tamam. Birisi ya da birkaç eksik olursa delta oluşmaz ya da deltası küçük kalır. Tamamsak deltaları göstermeye geçiyorum. Bunları not aldığınızı düşünüyorum. Videoyu durdurarak yine not alabilirsiniz. Şimdi geldim deltalara. Arkadaşlar akarsuyun getirdiği malzemeler alüvyonlar denizin içine dolmasıyla delta dediğimiz ovayı oluşturuyor. Şimdi Karadeniz'de iki tane deltamız var. Bak burada şu üçgenleri görüyorsunuz. Bafra, Çarşamba. Bak alfabetik geliyor. B, Ç. Soldaki Bafra, sağdaki Çarşamba. Bakın burada çıkıntı sayın. Birinci çıkıntımızın adı Sinop. Tabi burada delta yok. Bak sonra ikinci çıkıntı Bafra deltası. Üçüncü çıkıntı Çarşamba deltası. Bir de burada şöyle soru soruyorlar. Diyorlar ki hangi akarsu hangi delta tarafından oluşturulmaktadır? Arkadaşlar bak şurada Sivas'ın Kızıldağ'ından doğup böyle Türkiye'yi gezen bir akarsuyum var. Akarsuyumun adı Kızılırmak. Kızılırmak'ın oluşturduğu delta hangisiymiş? Bafra. Hemen yanında böyle gezip biraz daha küçük. Bunun adı Yeşil Irmak. Yeşilırmak'ın oluşturduğu neymiş? Çarşamba. Ben bunları şöyle kodluyorum. Bafra'yı. Kız babası yeşil çay istiyor. Bak Kızılırmak Bafra'yı, Yeşilırmak Çarşamba'yı oluşturuyor. Kız babası yeşil çay ister. Kız babası yeşil çay ister. Kız babası yeşil çay ister. Kızılırmak Bafra, Yeşilırmak Çarşamba'yı oluşturmaktadır. Evet. Şimdi burada şu kalıpta da bir soru gelebilir. Mesela der ki Doğu Karadeniz'de neden delta yok? Bak şimdi burada bir sürü akarsu var. Ama bir tane bile delta yok. Hadi söyleyin bakalım bana. Niye Doğu Karadeniz'de bir tane delta yok? Hatta Batı Karadeniz'de de yok. Neden? Biraz önce saydığım 4 maddenin dışında bir şey söyleyen varsa atsın kendini. Arkadaşlar bir yerde delta oluşmamışsa biraz önce saydığım 4 maddeyle ilgili. Neydi? Kıyı derin, kıyı derin. Kıta sahanlığı dar. O yüzden oluşamamıştır. Burada deltalarımız arkadaşlar. Evet. Karadeniz bitti. Şimdi indim Akdeniz'e. Akdeniz'de Seyhan buradaki de Ceyhan. Seyhan ve Ceyhan akarsularının oluşturduğu deltanın adı Çukurova. Çukurova ki Türkiye'nin en büyük delta ovasıdır. Hemen yanında Göksu Nehri'nin oluşturduğu, Göksu'nun oluşturduğu Silifke, Mersin Silifke ya da Göksu Deltası diye geçecek. Onun oluşturduğu da Göksu Deltası'dır.
Hocam burada dağlar kıyıya paraleldi, nasıl oluştu? Hatırlayın böyle kuzeye doğru kaymıştı. Hatta burada Canik Dağları kıyının gerisindeydi. Ne yapıyordu? Kıta sahanlığını genişletiyordu. O yüzden oluşmuştur. Geldim şuraya. Bak bu kısım çok önemli. Antalya'nın tarafında hatta Taşeli'ye kadar bir tane bile delta yok. Bakın burada iki tane madde var. İki nedeni var. Niye burada delta yok derse. Birinci nedeni kıyı sığ değil. Yani kıyı derin. Kıta sahanlığı dar. Kabul. Bence herkes bunu söyledi. İkinci nedenine dikkat edin. İkinci nedeni arazi karstik. Şimdi arazi karstik olduğu için akarsu malzemeyi koparmıyor. Eriterek bünyesini alıyor. Akarsuyun eriterek bünyesini aldığı malzemeyle delta olmaz. Koparması lazım. Yani bu akarsular alüvyon taşıyamıyorlar. Eriterek bünyesini almasından dolayı. Bu yüzden Antalya tarafında delta oluşumu engellenmiş. Demek ki burada oluşmama iki tane nedeni varmış. Birincisi akarsuyun az malzeme taşıması, yani arazinin karstik olması. İkincisi de kıyının derin olmasından kaynaklanmakta imiş arkadaşlar. Evet. Geldim Ege bölgesindeki deltalara. Ege'de çok olması lazım çünkü Ege'de dağlar denize dikti. Evet zaten de çok çıkıyor. Bak Dikili, Menemen, Selçuk, Balat. Dikili, Menemen, Selçuk, Balat. Bazı kaynaklarda şöyle verir. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Kabul edilebilir. Akarsuyun ismiyle alınıyor ama ösym bence artık böyle soracak. Onlar basite kaçtılar. Bak bunları ben şöyle kodluyorum bak. Ege'dekilerini kodlama yapıyorum. Delta, Melta, sormayın bana. Bence güzel oldu. Delta, Melta, sormayın bana. Bak Dikili, Menemen, Selçuk, Balat. Delta, Melta, sormayın bana. Dikili, Menemen, Selçuk, Balat. Peki bunların akarsuları ne? Bak akarsuların üstüne yazayım. Mesela bunun akarsuyun adı Bakırçay'dır. Bununkinin adı Gediz'dir. Bununkinin adı Küçük Menderes'tir. Bununkinin adı da Büyük Menderes'tir. Akarsularını da kodlayalım. Delta, Melta sormayın bana. Çünkü hatırlayın bütün güzel kızlar, bütün güzel kızlar burada. Bütün güzel kızlar burada. Bak Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Kodlamayı tekrar edelim. Delta, Melta sormayın bana. Çünkü bütün güzel kızlar burada. Akarsuları söyleyelim. Bakırçay, pardon, Dikili, Menemen, deltaları söyleyelim. Dikili, Menemen, Selçuk, Balat. Akarsuları Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Bitti. Ege'dekilerini de kodlayarak gösterdim. Şimdi şu ikiliye dikkat istiyorum. Sakarya, bunu bazen şöyle sorarlar. Karasu derler. Bir de Meriç deltası. Der ki Karasu ve Meriç'te veya işte Sakarya ve Meriç'te delta oluşamamış ya da küçük kalmış. Neden diye sorar.
Hemen benim 4 maddeye gideceğim. Onlardan birini bulacağım. Nedeni 1. Akarsu az malzeme getiriyor. Buradaki akarsular yavaş akıyor. Marmara bölgesinde ortalama yükseltisi azdı ya. Akarsu yavaş akıyor. Yavaş akan akarsu da malzemeyi koparamaz ki. Bu yüzden delta oluşturamıyor. 2. Kıyıda akıntı var. Buradan İstanbul Boğazı'na doğru, buradan Çanakkale Boğazı'na doğru bir akıntı var. Akıntılar malzemeleri götürür. Bu yüzden delta oluşumunu engeller. Burada iki neden varmış. Akarsuların az malzeme getirmesi, kıyıda akıntı olması. Akdeniz'de iki neden varmış. Kıyının derin olması, karstik olması. Karadeniz'de tek neden varmış. Kıyının derin olması delta oluşumlarını engelliyormuş. Yine asi de az malzemedir arkadaşlar. O yüzden çok küçük kalmıştır deltası diyebilirsiniz. Şimdi delta ovaları tabii ki çok verimli ovalar. Bu yüzden buralarda bol miktarda tarım yapıyoruz. Türkiye'nin hatta tarım yükünün çok büyük bir kısmını buradaki delta ovaları karşılamaktadır. Size çok detaylı bir bilgiden bahsedeceğim. Daha önce anlatmıştım ama yine hatırlatayım. Efes ve Milet antik kentleri diye burada iki tane antik kent vardı. Zamanında deniz kenarında olan bu antik kentler bugün iç kesimde kalmıştı. Nasıl olmuştu? Akarsu malzemeyi getirip denizin içini doldurduğu için zamanında kıyıda olan iki liman kenti olan Efes ve Milet bugün iç kesimlerde kalmıştır. Nedeni kıyıda delta oluşmasından kaynaklanmaktadır. Orada şıklara kıtanın yükselmesi, epirojenik hareket gibi bir şey söyler. Sakın atlamayın. Hayır, kıyıda delta oluştuğu için deniz dolmuştur. Bu Türkiye'de erozyonun ne kadar da kuvvetli olduğunun bir göstergesidir değerli arkadaşlar. Evet. Buranın en önemli kısmı deltaydı ki sorular genelde deltadan geliyor. O yüzden buraya dikkat etmenizde fayda var. Bir de geldik tektonik ovalara. Tektonik ovalar da <clears throat> deprem sonucu çökerek düzleşen ovalara bizler tektonik ovalar adını veriyoruz. Bunlar genelde iç kesimdeki ovalarımız oluyor. Bak burası Kuzey Anadolu fay hattı, gördünüz mü? Bak burası Doğu Anadolu fay hattı. Bak burası Batı Anadolu fay hattı. Bak bunlar iç kesimdeki bazı fay hatlarının üzerinde yer alanlar. Güneydoğu'da öyle. Bunlar bizim tektonik ovalarımız. Türkiye'nin en büyük tektonik ovası arkadaşlar Konya Ovası'dır. En büyük delta ovası derse Çukurova deriz. En büyük tektonik ova derse Konya Ovası adını veririz değerli arkadaşlar. Şimdi burada şöyle sorulabilir. Hangi ova hangi fay hattının üzerinde diye. Bak şöyle başlayın mesela. Burada renkli olarak gösterdim. Renkli olarak gösterdim. Bunlar Kuzey Anadolu fay hattı. Bak şunlar Doğu Anadolu fay hattı. Bak şunlar da Batı Anadolu fay hattı üzerindeki tektonik ovalarımızdır. Burada bir şey yazmak istiyorum. Graben anlatmıştım size, hatırlıyor musunuz? Neydi grabenler? Dağlarda bahsetmiştik değil mi? Çöken, garip olan kısımlar grabendi. Grabenler birer ovaydı. Graben eşittir tektonik ovadır.
Her graben bir tektonik ovadır. Tabi her tektonik ova bir graben değildir ama her graben bir tektonik ovadır. Hatırlıyoruz mu grabenlerimizi? Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Hatırlıyoruz mu? Amik grabeni, bak Amik grabeni gördün mü? Her graben aynı zamanda bir tektonik ovadır değerli arkadaşlar diyoruz. Şimdi arkadaşlar herkes hemen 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 durduruyor. Şurada ilk önce delta ovalarının olduğu kare kodu okutuyor. Delta ovalarının yerlerini öğreniyor. Buradaki etkinliğimizi yapıyoruz. Hemen arkasından bu etkinliğimizi yapıyoruz. Bu da ova etkinliği. Bunu da yapıyoruz ve ovalar konusunu burada tamamlamış oluyoruz değerli arkadaşlar. Lütfen ovaların etkinliklerini yapın. Linklerini yine aşağıdaki açıklamalar kısmına koyuyorum değerli arkadaşlar. Şimdi bir de size burada ben Türkiye'deki yarımadalardan bahsedeceğim. Hiç soru olmadı. Bir gün sorulabilir. Plato'yu soruyor, ovayı soruyor. Niye yarımadayı sormasın? Ada da sormuştu bir kez. Niye yarımadayı sormasın diye ben size buradaki ovaları göstereceğim. Yarımadaları göstereceğim. Yarımada üç tarafı denizlerle çevrili demek. Şuradan başlıyorum. Bak numara verdim. 1 numara Sinop Yarımadası'dır. 2 numara Kocaeli. 3 numara Çatalca. Hatırlıyor musunuz? Çatalca, Kocaeli. Plato'ydu değil mi buralar? Yarımada işte üç tarafı denizlerle çevrilidir. Şu dördü çok soruyorlar. Buna çok dikkat edin. 4 numara Kapıdağ Yarımadası. Bu bir tombolo örneğidir. Dalga anlatırken buradan yine bahsedeceğim. Bak 5 ile 6 da çok önemli. 5 numara Gelibolu Yarımadası. 6 numara ise Biga Yarımadası. Hocam nasıl soru bekliyorsunuz? Bak tüm işaretlediklerimi sileyim, beklediğim soruyu söyleyeyim. Şimdi Türkiye'nin hem Asya'da hem de Avrupa'da toprakları var diyorsunuz değil mi? Bizim Asya topraklarımız da var, Avrupa topraklarımız da var. Asya kısmı dediğimiz boğazlardan bu taraf olan kısım. Avrupa dediğimizde boğazlardan diğer taraf olan kısımdır. Hadi güzel bir soru. Aşağıda verilen yarımadalardan hangisi Avrupa kıtasında yer almaktadır? Bence orijinal bir soru olur. Bak 2 numara Kocaeli Asya'da ama 3 numara Çatalca. Çatalca nerede? Avrupa'da. Bak mesela 5 numara burada Gelibolu Avrupa'da. 6 numara Biga bu Asya kıtasında. Demek ki Avrupa'da olan burada Gelibolu. Burada Avrupa'da olan Çatalca. Mesela hadi bunu siz söyleyin. Kapıdağ nerede? Kapıdağ. Tabi Boğazların bu tarafı olduğu için ne oldu orası? Asya kıtasında olmuş oldu. Aslında hepsi Asya'da. Burada Avrupa'da olan iki tane var yarımadamız. Birisi Çatalca Yarımadası, birisi de Gelibolu Yarımadası. Bunu bir köşeye not edin. Bu ikisi Avrupa kıtasında yer almaktadır. Devam edelim. 7 numara çok soruluyor bak. Karaburun arkadaşlar. İzmir Karaburun'dur.
8 numara Datça, Muğla Datça Yarımadası'dır. 9 numara Teke, Teke Yarımadası. 10 numara Taşeli, Taşeli Yarımadası. Hocam buralar plato değil miydi? Ya şimdi plato yarımada şeklinde oluşmuş plato. Öyle düşünün. Tamam mı? 9 numara Teke, 10 numara Taşeli. Hatta bunu ne demiştik? Tek taş platoları olarak karşımıza çıkıyordu. Tek taş yarımadalar olarak da yine karşımıza çıkar değerli arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Bu derste size ovaları ve yarımadaları gösterdim. Etkinlikleri yapmanız gerektiğini hatırlattım. Lütfen bu etkinlikleri tamamlayın. Etkinlikleri tamamlamadan lütfen diğer videolara geçmeyin. Onları öğrenmeden soru çözebilme imkanınız maalesef ki, maalesef ki yok değerli arkadaşlar. Lütfen etkinlikleri öğrenin. Bir sonraki videoda görüşeceğiz.